Gençler, elimi kana buladım.
Sakın bana değdirme. Vallahi ağzına yapıştırırım.
O ne?
Bir şey söyleyeyim mi? Tişörtüne çok güzel olur. Bak.
Sakın, sakın, sakın.
Mert yok mu?
Kankacığım galiba kırmızı odaya gittiler.
Aa, çok iyi. Yemin ediyorum ki çok iyi durdu.
Uyumlu olduk bak, kırmızı kırmızı.
Vallahi çok iyi oldu Murat, baksana.
Yani- Hira'nın eli var.
Oha!
Çok güzel olmadı mı?
Vallahi olmuş.
Cidden kırmızı odadalar mı bunlar?
Aynen kanki, bas istiyorsan.
Şaka.
Kim Kırmızı odada mı?
Ya ne alaka? Bir bu kalmıştı. Yuh.
Ne oldu? Kimle kim kırmızı odada? Kim kırmızı odalarda?
Gidiyorum basmaya ya. Ben bıktım artık.
Bana da söyleyin.
Ben bıktım artık. Siz şaka mısınız? Belki bir bu kalmıştı. Ben de bu anı bekliyordum. Ne zaman kırmızı odayı değerlendireceksiniz diye.
Biz sizin için burada güzel bir yorum yapıyoruz.
Bizim derken?
İzlemedin mi?
Yo, hiçbir şey izlemedim.
Çocuk on dakikadır seninle ilgili güzel şeyler söylüyor.
Murat söyledi. Hi- verilmedi vallahi.
Tam ben Aynur'la ilgili çok güzel şeyler söyledim, böldün.
Ben burada seni çok sevdiğimi falan bahsediyordum.
Şimdi seni nasıl linçlettireceğim?
Sen onu benim yüzüme söyleyeceksin, yüzüme. Belki ele kırmızı odaya gelip de kameraya demeyeceksin onu.
Söyledim çok kez.
Şaka yapıyor kanka.
İşte biz ne yapıyoruz?
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Yo, şaka falan değil.
Ya ne niyetle geldik, ne niyet, nasıl davranıyor görüyorsunuz değil mi?
Çek hadi.
Bir kere arkadaş.
Hadi.
Şimdi. Kardeş bana öyle davranamazsın.
Hadi.
Mert'cim gerekeni söyler misin arkadaşa?
Sen şuraya otur.
Sen, sen şöyle konuk, konuk sandalyesine bir otur. Sen bir kere. Bak ben burada güzel bir böldü şimdi bütün bütün şey gitti.
Sen neyin gazına geldin? Kimin gazına geldin buraya?
Murat dedi.
Evet, biz de yüzüncü bölüm özel çekiyorduk.
Şimdi o
Değerlendirme yapacaktık değil mi? Murat kardeşim sen izle şimdi.
Şimdi o Murat'a Sen şimdi selamun aleyküm.
Heh.
Burada çocuk on dakikadır sana çok güzel şeyler söylüyor.
Ha. Ne dedi mesela?
İşte izleyince bu hareketlerinden dolayı çok pişman olacaksın.
Aa, sen gerçekten izlememişsin.
Ne dedin? Gerçekten merak E, yüzüme söyleyeceksin canım, böyle kameraları söylemeyeceksin.
Sadece istiyorum. Anlamı.
Yüzüme söyleyeceksin.
sana, e,
Sabah günaydınımın iç, e, beraber birbirimizin E, ediyoruz.
Onu da söyledim.
Ondan sonra geliyoruz burada güzel şeyler söylüyoruz. Bana söylemedikten sonra ne anlamı var?
İşte onu da, onu da Onu da söyledim.
Ne dedin?
Sabah dedim biraz giydirmiş olabiliriz ama dedim. Ondan sonra söze başladım.
Sonuçta ben görmedim.
İşte keşke görseydin.
Tamam, görmedim.
Çok güzel şeyler söyledi çocuk.
Göreceksin.
Demek ki görülmesi...
Anam prenses.
Ayda.
Gel.
Ne
Ne oldu?
Ne oluyor?
Ben de bastım yeni oturdum. Konuk olarak oturuyorum.
O zaman siz şöyle geçin hanımefendiler. Buyurunuz.
Yo, ben konuk olarak
Siz böyle gelin. Aynen.
Biz, hayır biz tamam biz yardımcı koltuklara oturuyoruz.
Hadi gelin. Biz de şöyle.
Siz ikiniz kırmızı oda mı yaptınız?
Ya hayır ya.
Siz izlemediniz mi?
Oy.
Ne yapıyorsunuz?
Hayır ya.
İzlemedin mi?
Ekran verilmedi mi size ya?
Verilmedi hiçbir şey vallahi.
Ya hayır, beni buraya gönderdiler.
Beni de.
İkimiz de sizin
Beni
Biz
hakkınızda çok güzel şeyler...
Murat
Bana da
buraya geldik.
gönder.
kapıda Buse diyorlar falan. Ne alaka?
Otur prenses.
Ne diyorlar?
Gireceğim ya. İşte Buse diye anons ediyorum.
Ha.
Ne oluyor? Sonra kırmızı oda dediler. Ne
İkimiz de buraya geldik.
Bana Murat söyledi.
Öncelikli olarak sizin hakkınızda düşündüğümüz güzel şeyleri ekran karşısında söyledik. Tam söylüyorduk.
Teşekkürler.
Buse sabote etti. Daha sonra eve bir kritik yapmak istedik Mert'le.
Anlayıp dinlemeden geldin bastın.
Ama haklıyım.
Buse geldi beni sabote etti.
Bu yani haklıyım. Çünkü bu Berke'nin kaçıncı kumalı <laughs> artık burada da görmeye
Asla kumalığı kabul
Vallahi
dayanamadı.
etmiyorum.
amacımız değildi. Amacımız
Asla
Dayanamadı.
dedik ki yüzüncü bölüm özel gelelim şuraya bir ilişkileri değerlendirelim.
Tamam. Olabilir. Ben
Hem de kendi ilişkimiz için yaptıklarımızı söyleyelim.
kumalığı kabul etmiyorum prenses.
kendi ilişkinizi de değerlendirdiniz yani.
Daha değerlendirmedik işte. İlk başta dedik ki başlamadan önce düşüncelerimizi,
Ne oldu?
İşte en son ama burası bordo oda olmuştu.
duygularımızı söyleyelim dedik.
Ve bekarlar geliyordu.
Artık bekar değilsiniz.
Tamam o zaman sen kaldığın yerden devam et. Hazır seninki yarıda kalmıştı.
Çok güzel şeyler söylüyordum.
Tamam seninki yarıda kaldı.
Mesela.
Ya da ben başlayayım baştan. İlk ben söyleyeyim sonra sen söyle.
Evet. Ben de başlayabilirim, fark etmez.
Şöyle alabilir miyim seni? Madem yüzüne söyleyeceğiz ya. Yan profiline söylemeyelim. Şöyle bir bak bana.
Yandan daha güzel.
Megan.
Ben giriyorum. Hazır mısın? Şimdi yüzüncü bölüme kadar geldik düşe kalka bir şekilde. Yani kah güldük, kah eğlendik, böyle üzüldük falan. Dans ettim, bozulduk. Evet. İstemediğimiz şeyler oldu, üzüldük. Sinirlendik, birbirimize yükseldik vesaire. Ama ee, bu yüz bölümün sonunda gerçekten seninle olduğum için çok mutluyum. Seni gerçekten çok seviyorum. Bu evin bana kattığı en güzel şeysin. Yani dışarıdan bu eve ön yargılı bakardı insan. Ben de öyle bakıyordum gelmeden önce, herkes gibi. Ama ee, bu eve geldikten sonra senin gibi biriyle tanışıp bu evden el ele çıkma düşüncesi bu evdeki tüm ön yargılarımı kırdı. Yani bu evin bana kattığı en değerli şey oldu. Yani hayatımın merkezine koydum artık seni. E, tek temennim de seninle güzel bir yol izlemek. Yani buradan el ele çıkıp iyi bir şekilde yolumuza bakmak. Seninle mutlu olmayı çok istiyorum gerçekten. Yani seni o kadar çok seviyorum ki bu sevgimin sadece burada değil dışarıda da devam edip seninle gerçekten güzel ve mutlu bir yuva kurup hayatıma da bu şekilde devam etmek istiyorum. Yani normalde ben bunları beceremem. Yani gelip de ekran karşısında şunu yapayım, bunu
Evet.
Ekran karşısındaki yüzüme karşı bile beceremiyorsun.
yapayım.
Şaşırdım zaten şu an nasıl söylüyorsun yani.
Bak şu adam ne kadar güzel şeyler söylüyor.
Nasıl? Ben bunları çok kez söylüyorum. Bence gömme.
Ya sen de sus.
Espeleri.
Ben kırgın geldim buraya yalnız.
Ya
Tamam, bir elini
Sabah
kırgınlıkları biz
tutsun barışın.
günaydın'a.
bıraktık. Ben de kırgındım.
Tamam ben bırakamadım işte.
Yani sen dans ettiğin için ben de kırgınım. Şu an kırgınlıkta değiliz yani.
Tamam hadi. Tamam. Dinleyeyim sonra ben de konuşacağım. Değil mi?
Tamam.
Biz de konuşabiliyoruz bu arada.
Evet.
Vermiyoruz bizi. Vermiyoruz bak.
O da bizim.
Pardon.
Bana çok kötü davranıyor kanka, bir şey söyler misin?
Neyin izni? Evet. Ben hiçbir şey demedim şu an Berke.
Tamam bölme beni ister.
Tavırları ve davranışları.
Bak yine bölüyorsun. Ona göre konuşmayacağım çünkü. İyi bir şey konuşuyorum yine böldün.
Dinliyorum seni.
Kısaca seni çok seviyorum bu kadar. Yani diyecek bir şey kalmadı. Şeyim kalmadı.
Hevesin mi kaçtı?
Evet.
Evet, hevesin hep bu kadar kolay kaçıyor zaten.
Benim hevesim çok yüksekse maalesef sen böyle davranınca böyle oluyor.
E benim de işte hevesim kaçıyor. Sabah mesela kaçtı.
Ama ben tartışmak için gelmedim.
Tamam.
Gerildi ortam. Görüyor musun prenses?
Ben sırayla gidelim.
Buse, Buse Hanım lütfen, Buse Hanım lütfen söylesin.
Ee, ben de sabah çok enerjik geldim, çok mutlu geldim seni göreceğim heyecanıyla.
Olabilir mi?
Maalesef ki hevesim kaçtı, kursağımda kaldı. O yüzden şu an bu şekildeyim. Yani tamam, ben de istemezdim böyle olmasını da gerçekten kırgınım. Çünkü biz bunları aştığımızı düşündüğüm için ve yanlış bir şey görmediğim için, ama sen görmüşsün falan. Aslında öyle bir günaydın işte, ben artık bundan sonra seninle hiçbir günaydınımın, iyi gecelerimin kötü geçmesini istemiyorum. Bir şeyler oturunca bu beni rahatsız etmeye başladı çünkü, anladın mı? Yani hani oturduğu için ben seni hep mutlu bitirmek, mutlu güne başlamak, mutlu günü bitirmek istiyorum. Yani bu yüzden bu kadar öfkeleniyorum. Anladın mı? Ya sana değil yani.
Bunun için ne yapıyorsun peki?
Ne?
Ne yapıyorsun peki? Dikkat ediyor musun?
İşte yapsam da hiç yapmıyormuşum gibi. Şu an bunları konuşmayalım.
Tamam.
Ee, evet, yüzüncü bölüme geldik. yüz bölüm seninle nasıl geçti asla anlamadım. Çok hızlı geçiyor seninle zaman. Ee, çok güzel geçti. İyisiyle, kötüsüyle, tatlısıyla, acısıyla, ama iyi ki o acıları da yaşamışız diyorum. Çünkü daha çok güçlendiğimizi hissettim onlardan sonra. İyi ki girdin, iyi ki o gün geldin. O gün böyle beni bir karanlıktan çekip almış gibi oldu zaten. Seninle çok mutluyum. Mutlu da olmak istiyorum. Kavga ettiğimde de seninle çok keyif alıyorum, evet, ama o an öyle olmuyor tabii. Sonrasında <laughs> keyif aldığımı fark ediyorum. Ee, ve hayatımın nice nice yüz günlerini, <laughs> iki yüz günlerini seninle geçirmek istiyorum. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Bravo!
Sıra sizde, hadi bakalım.
Harika bir görüntü. Şu suratını gördüğünce şu anda harika. Bak.
Evet. Allık.
Allığımı bir sileyim de.
Buse allık. <laughs>
Gayet kalıcı. <laughs>
Geçmedi mi?
Geçti geçti.
Hadi bakalım, seni de dinleyelim.
Evet, az önce <clears throat> Mert kardeşim bir şey söyledi. Senin dedi yolun çok dedi meşakkatli değil dedi. Ben de ona dedim ki dal, e, deniz ne kadar dalgalı olursa dedim, kaptan o kadar keyif alır o duygudan dedim. O yüzden yaşadığımız durumların hiçbirinden mutsuz değilim. Her gün daha da üstüne koyarak gidiyoruz bence. Ee, güller güzeldir ama dikenli güller daha çok sevilir. Daha güzeldir böyle. Bizim hiçbir dikenimiz kalmadı şu anda. Gayet mutluyuz diye düşünüyorum. Seninle yan yana olduğum, birlikte olduğum her dakika benim için çok değerli. Bundan dolayı çok mutluyum. Seni seviyorum.
Yeterli.
Teşekkür ederim. Ben de çok mutluyum belki.
Ben şimdi.
Şimdi Aynur'u dinliyoruz bakalım.
Allah razı olsun.
Dinleyebilecek miyiz?
Tamam, bu kadar bile.
Tamam bu kadar.
<laughs>
<laughs> O sıra tırnaklarıma
O konuşamıyor. Utanıyor.
O şey heyecanlı.
bakıyordum, pardon. <laughs>
O heyecanlı.
Olsun ya, heyecanlı heyecan kırmak için on numara bir yer işte.
Ben çok öyle şeyler konuşamam.
Hiç önemli değil benim için.
Burada.
İçinden gelenleri söyle. İlla sevgi sözcüğü söylemene gerek yok.
Olsun olsun bir şey yok. Bir şey söylemesi de olur.
Zorlamak için söylemiyorum ya.
Yani iyi ki yanımdasın.
Allah razı olsun.
Eyvallah. <laughs>
Eyvallah ya, Allah razı olsun.
Eyvallah. Eyvallah.
<laughs>
Bizim eyvallahımız bu kanka.
Evet.
Evet, şimdi ilişkileri değerlendirme vakti geldi. Seni Murat gönderdi değil mi buraya?
Hmm.
Yok mu bir operasyon Murat'a?
Murat'a kesin var da.
Evet.
Gaza getirmiş Buse'yi.
Evet.
Yo,
Murat'ın
Ama bilmiyordu bizim güzel şeyler söyleyeceğimizi.
istersen bas dedi.
Murat'ın ilişkisi hakkında bir değerlendirme yapalım.
Siz başlayın önce.
Ben başlayayım.
Başla.
Nereden başlayayım? Köleliğinden mi başlayayım?
Hayda.
Nereden başlayayım ki şimdi ben anlamadım.
Yani emirlere itaat etmesinden mi başlayalım?
Ya da gel Murat deyip çağıralım mı buraya?
Murat gel. Öyle yapıyor ya.
Gel. Çık gel.
Murat beni al.
Murat.
Murat.
Murat gel.
Gel.
<laughs> Ne?
Murat gel.
Sakın bir daha öyle işveli ve cilveli kimsenin, hiçbir erkeğin ismini söylemiyorsun.
Ay ne diyorsun belki?
Evet, değerlendirmeleri alalım hadi.
E sen Murat yapınca oluyor, ben bunu yapınca
Tamam
E sen
mı
bırak.
de yapıyorsun
olmuyor?
Bırak şimdi orayı, hadi değerlendirme.
aynı şeyi şu an.
yüz bölüm özel, hadi değerlendirme yapıyorsun.
Eğleniyoruz burada.
İlk önce Murat'ın ilişkisi. Sen ne demek istersin Murat'ın ilişkisi?
E işte sana demeli onu.
Tamam ben de şakayla karışık söylüyorum bunu. Bir şey yok ki.
Tamam tartışmayın arkadaşlar. Tamam, tamam boş ver şimdi, hadi Evet yorum.
Tartışmıyoruz kanka. Tamam yorum. Hangi kameradayız?
Hepsi çekiyor, hepsi bizde. Şimdi Murat'ın ilişkisi.
Evet.
Sonunda doğru bir ilişki buldu gibi.
Buldu mu sizce kızlar?
Bence buldu.
Kendi kafasına göre olduğunu düşünüyorum. Ben birbirlerinin kafa yapılarını
Köle olmayı seviyor sanki.
<laughs> Murat
kafa yapılarına göre bence Murat'ın tam da istediği gibi bir kız.
Evet, net.
Ee, Murat dominant, baskın karakterler seviyor. Kendisi yönetilmeyi seven bir erkek. O yüzden tam aradığı ilişki olduğunu düşünüyorum.
dominant gibi gözüken ama kendini yönetebileceği kadınları seviyor bence. Yani kadın
Murat'ın bizim konuşmalarımızda Murat yavaş yavaş bize şunu söylemeye başladı. Siz haklıymışsınız.
kıskanma
Ne konuda?
Kıskanma konusunda, dans, karışma.
konusunda, karışma konusunda.
Şimdi Murat orada ekranda bazen çıkıp diyor ben karışmam, ben etmem diyor ya. Kapanınca direkt bize diyor ki siz haklıymışsınız, çok zor dayanması.
Evet.
Yani bunlar Murat'ların ilişkisine engel olur mu? Hira bundan bir şey besleyip de
Olur mu?
Ben çok Murat'ın giyim konusunda karışacağını düşünmüyorum.
uzaklaşır mı?
Çünkü gayet kestiği pozları falan güzel karşılıyor. Ben yapsam şöyle düşünemiyordum yani mesela.
Bir konuda takdir etmek istiyorum. O dansları çok güzeldi.
Dansları genel anlamda güzel
Evet.
O şey
zaten.
Dansları çok güzel.
Çok iyiydi.
galadaki değil mi?
Kız bu arada zaten hani dansçı ama Murat ekstra
Murat da uyumlu, uyum
Evet.
Murat Kıvrak.
ekstra yapmış yani.
sağlıyor, kıvrak.
Başka?
Bence ilk başta birazcık kıskandırma gibi başladı.
Yeliz'i. Ben, ben, ben öyle hissediyorum.
Tamam.
Sonra zamanla uyumlarını sevdi. Sonra işte onun o baskın karakterini sevdi. Ama ilk başta zaten çok hoşlanmadığını kendi de söylüyor. Ama şu an için mutlu. Bu evin içinde
Evet.
Evet,
Kapı eğleniyorlar
eğleniyorlar çünkü.
eğleniyorlar, keyif alıyorlar. Beraber az önce de kız bir şey getirmiş mesela, aktivite yapıyorlar.
Evet evet. Elle melle bir şeyler çiziyorlar.
Ellerini boyadılar. İkisi de el izlerini bir kağıda çıkartıyorlar.
Aa,
Hmm, güzel.
O zaman Murat'ın bu evdeki en düzgün doğru ilişkisi Hira mı?
Diyebilir miyiz?
evet.
diyebiliriz.
Bence diyebiliriz.
Evet. Peki şöyle bir iddia atıyoruz ortaya. Yeliz'le bir ilişki yaşasaydı mı daha mutlu olurdu yoksa Hira mi?
Yeliz'le mutlu ol- yani
Olamaz.
Çok da karıştırmayalım eskileri diyelim.
şöyle onlar da eğlenceli olabilirdi ama
Karıştırmak değil, olamazdı. Bence eğlenceli de olamazdı.
hayır, bir yerde bir yere kadar eğlenceli, sonra toksik bir hal alırdı. Artık şey olmaz yani.
Ben öyle düşünmüyorum. Şu an doğru olan bence Hira. Şey olarak.
Şu an için evet.
Şu an için ama bundan önceki ilişkine baktığın
Bilemedim.
İfadeni yerim.
zaman da aralarında Hira yani.
Muallakta kaldım.
Muallakta kal.
Murat için Hira doğru. Başka kimin ilişkisi? Rümeysa Kaan.
Rümeysa Kaan. Ben kırk beş günlük arada bitebilecek bir ilişki olarak görüyorum.
yüzde yüz biter diyorum.
Ben herhangi bir ilişki görmediğim için <laughs> bitip bitmeme konusunda da yorum yapamıyorum.
Yani şöyle konuşmaları bile bitebilir diyorum. Yani geçmişi hatırlamak istemiyorum ama o zaman muhabbetine dönebilirler.
Hmm.
Bence şu an için mutlular
Yazmadın etmedin.
Eğleniyorlar.
Yo, eğleniyorlar.
ama sonrasını
Ama
Sonrası
bilmiyorum.
ben açıkçası Rümeysa tarafından biraz sıkılacakmış gibi geliyor bana.
etkilenir. Sıkılmış gibi lanse ediyor zaten. Yani bize yansıtıyor, içinde nasıl yaşıyordur bilemeyiz.
Evet. Bilemeyiz abi.
Biz dışarıdan görüneni, ben dışarıdan görüneni söylüyorum Rümeysa için. Yani şey gibi geliyor, sıkılmış sanki böyle.